Alanında bulunan dolaba eşyalarını koyup şifre belirleyecektir. Şifre dolabın üzerinde bulunan tuşlar kullanılarak üç basamaklı rakamları farklı bir sayı olmalıdır. Buna göre Ferhan'ın üç basamaklı şifrenin tüm rakamlarını tek rakamlar kullanarak oluşturma olasılığı kaçtır? Şimdi kaç tane rakamımız var onları yazalım öncelikle. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Rakamlarımız bunlar. Önce istenen duruma bakalım. İstenen durum teklerden oluşturması. Yani bir, üç, beş, yedi ve dokuzdan birini seçmesi. Burada e, beş tane sayıdan, beş tane tek sayıdan üçünü seçmesi beşin üçlüsü. Sonra o seçtiği üç tanenin de üç farklı, üç faktöriyel farklı durumda yer değiştirmesi var. üç faktöriyelle çarpıyoruz. Bu kadar istenen durum var. Peki tüm durum ne? Tüm durum da buradaki rakamları kullanarak üç basamaklı rakamları farklı bir sayı oluşturmak. üç basamaklı olacağı için bu sayımız ilk basamağı sıfır yazamayacağız. Yani buraya dokuz tane sayı yazabiliriz. Atıyorum üçü yazmış olalım. İkinci basamağa yine dokuz tane sayı kalmış oldu. Sallıyorum ve dördü yazmış olalım. Son basamağa da sekiz tane sayı yazabiliriz. Yani dokuz çarpı dokuz çarpı sekiz farklı durum var. beşin üçlüsü beşin ikilisiyle aynıydı. beşin ikilisini de beş çarpı dört bölü iki çarpı bir diye açtım. Çarpı üç faktöriyeli üç çarpı iki çarpı bir diye açıyorum. Bölü dokuz çarpı dokuz çarpı sekiz. Sadeleşeceği için zaten çarpmadım şu anlık. İkiler sadeleşsin. beş kere beş çarpı dört çarpı üç kaldı üst tarafta. Alt tarafta da dokuz çarpı dokuz çarpı sekiz kaldı. Bunları da sadeleştirelim. dörde böldüm, dörde böldüm iki. üçe böldüm, üçe böldüm. Burada üç kaldı. Üst tarafta beş, alt tarafta dokuz çarpı üç çarpı iki yani elli dört kaldı.